Çingeneler çok tatlı insanlar ya. Dünyanın süsü onlar. Çok şekerler. Tevazu onlarda. Güzellik onlarda. Nezaket onlarda. Arkadaşlık, dostluk onlarda. Çok mübarek insanlar. Kıymetlerinin iyi bilinmesi lazım. Çingene denmesin diyor. Çingene. Çingene. Kanında çingene olmayan bana adam getirin. İftihar etsinler. Çingenelik büyük bir şeydir. Büyük bir güzelliktir. Büyük bir üstünlüktür. Roman, ya kardeşim yarın bir gün romana da aynı şey gelir. Sen çingeneyi bu hale getirtirsen, kabul edersen bunu, suç gibi gösterirsen, yarın bir gün adam roman denmeyi de hakarete çevirttirir. Yapma, diren, kabul etme onu. Çigan müziği adı üstündedir. Bir güzelliktir. Çingene demek sevgi demektir, güzellik demektir, tevazu demektir. Böyle bir şey kabul etmesinler. Ama illa hani hakikaten rahat edeceklerse roman diyeyim. Ama çingene olmalarından iftihar etsinler. Güzeldir çingeneler, güzel insanlar. Sevgi insanlarıdır, dostluk, kardeşlik insanlarıdır, muhabbet insanıdır, tevazu insanıdır. Bir tane enaniyeti çingene göremezsin. Bir tane. O hep böyle mazlum, güzel huylu, sıcak ve sevecendirler. Mesela buraya geliyor bizim çingene kardeşlerimiz, Fasıl ekibi. Hepsi namazında, niyazında. Hepsi akşamda toplanıp Risale-i Nur okuyorlar. Benim kitaplarımdan okuyorlar. Nur gibi tertemiz insanlar. Ve çok kanaatkardır onlar. Az bir paraya mesela mütevazi evlerde, mütevazidir hayatları. Acıya çok tahammüllü insanlardır. Öf bile demezler yani. Millet çingeneyi hakaret olarak kullanıyor diyor. Ee, e, o Türk'ü de hakaret olarak kullanır adam. Yani Yahudi'yi de hakaret olarak kullanıyor. Rum'u da hakaret olarak kullanıyor. Kendi kafasına göre. Ermeni, seni Ermeni seni de yine hakaret olarak kullanıyor kendi kafasına. Ermeni olmak iftihar vesilesidir. Rum olmak iftihar edilecek bir şeydir. Çingene olmak iftihar edilecek bir şeydir. Hakaret olarak görüyorsa onun anormalliğindendir. Yani sen ona niye uyuyorsun? Öyle adama niye uyuyorsun? O mu seni sürüklüyor? Onun peşinden mi gideceksin? O sana niye öncü oluyor ya? Sen ona öncü ol. Çingene kız diyor. Hemen aklına ne gelir? Çok güzel bir kız akla gelir. Çingene müziği mesela. İnsan içi açılır. Bir güzelliktir. Onların yaptığı çirkinliği biz düzeltelim. Bunu kabul etmeyelim.